Hemen alanlara geçelim.
Oha ya.
Ha. İlk başta ortada dört alev çıkıyor. Bunları kesiyoruz. Ortaya gideceğiz direkt. E, alevler biterken Jigwi'nin doğduğu yere doğru koşacağız. Ha, bir buff attım. Bak beyler karşıda şimdi alevler çıkacak. Karşıya koşacağız. İki kişi sağa, üç kişi sola gidecek. Hızlıca da temizleyeceğiz hemen.
Sola gel.
Tamam, biz sağa gidiyoruz Salih senle.
Pardon.
Saat yönünde devam ediyoruz.
Jigwi benim yanımda kanka. Ben dövüyorum biraz onu.
İki sola, iki sağa, bir kişi de ortada D P S çıkarıyor. Böyle. Tekrar Jigwi'ye gidiyoruz. D P S, D P S. T'ye gidecek şimdi Jigwi. Ha. Alan atacak beyler şimdi. Tekli atacak. Büyük alan. Yani attığı yöne gideceğiz. Tekrar attığı yönü iki kişi sağa, iki kişi sola gidecek. Ben de gelse. Alan atıyor. Dikkat edin beyler.
Yine abi yukarı oraya.
Evet, son anda fark ettim. Aa, benim niye ekranım?
Bir tane alev kaldı. Alevleri temizlememiz lazım.
Ok yağmuru gelebilir.
Tamam. Ok yağmur geliyor. Toplu bir şekilde aynı yere. Beyler şimdi ortadaki alevi keseceğiz. Bir tane önümüze düşecek. İki kişi sola, yine iki kişi sağa gidecek. Aynı şekil, değişen bir şey yok. Tam önümüze bir alev düşecek. Onu kestikten sonra devam yardırıyoruz. Tekrar ortaya. Peki bir boncuk nerede?
Ah be, kaçtı.
Tamam. Ee, tekli atıyor beyler. Dikkat edin. Arkasına geçin. Heyecan yapmanıza gerek yok. W ile yürürseniz bile arkasına geçebiliyorsunuz. Çok erken öldü ama ya. D P S fazla çekiyor.
Evet.
Ee, şimdi burada hortum phase'i var. Hortumların önüne daire çıkacak. Ee, küreler var. Küreleri arkadan darbe atabiliyorsunuz. Maksat içeriye girmemesi ee, kürelerin. Ekstra bir zorluğu yok. Basit yani orası da.
Yardım lazım mı zaten?
Yok yok. Da bende çok şey var. Lag var. Deş atamıyorum.
Bahaneler, bahaneler.
Vallahi öyle şu an. Beydo'muz çok güzel o konularda.
Yollarımız kaymak gibi.
Hı. Keşke.
Son küreler. Şimdi Jigwi ortaya bariyeri açılacak. Hep beraber gideceğiz. Burada E Z çekiyoruz beyler. Hiçbir zorluk. Toplanın buff açının.
Vuruyor biraz geri durun. Ha.
Full buff'ı açıyoruz. E Z'yi çekiyoruz. Jigwi'ye yapışıyoruz. Direkt burada ölmesi lazım.
Elinize sağlık.